Bundan 200 yıl önce İstanbul Beylerbeyi Sarayı'ndan Buldan'a bir bey atanır. Bey bu konağı İstanbul saraylarındaki mimari süs işlemeleri, kapı işlemeleri niteliğinde gerçekleştirir. Ve dönemin o kadar etkili konaklarından biri olur ki o sırada Buldan Aydın vilayetine bağlı Aydın Paşası duyar bunu ve adamlarını der: ya gidin bakın Buldan Bey benim konaktan daha güzel bir konak yaptırmış. Gerçekten öyle mi? Hakikaten o konak çok büyükse güzelse yakın yıkın der. Adamları gelir bakarlar. Hakikaten güzel ince işçiliğiyle dehşet bir konak, baş odası her şeyiyle donanmış ve yakıp yıkarlar. Tabii Buldan halkı bunu içine sindiremez. Hemen el ele verir. Olduğu gibi yeni bir konak yaparlar. Eklemeler yaparak zenginleştirirler ve bir de türkü düzerler. Eklemedir koca konak ekleme.
Eklemedir koca konak, ekleme aman aman, nazlı da yarim yine yine geldi aklıma.